Değerli gençler, değerli kardeşlerim, şükreden kul olmak kulluğun en zirve noktasıdır. Fakat insanoğlu nankör. Ben söylemiyorum. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak innel insane li rabbihi lekenud. İnsanoğlu Rabbine karşı çok nankör. İnsanoğlu çok nankör. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, şükredenlerin sayısı az. Çünkü nankör insanların çoğu nankör olduğundan dolayı. Bir gün Hazreti Ömer Efendimiz Kabe'nin etrafında tavaf ederken orada bir tane kişinin devamlı devamlı her tavafın etrafında dönerken şunu söylediğini duyar. Ya Rabbel Alemin beni az olanlardan eyle. Ya Rabbel Alemin beni az olanlardan eyle. Hazreti Ömer'in dikkatini çekiyor. Diyor ki sen başka dua bilmiyor musun? Devamlı neden neden aynı şeyi söylüyorsun? Devamlı aynı şeyi niye tekrarlayıp duruyorsun deyince ey Ömer diyor adam. Sen Allah-u Teala'nın ayeti kerimede şöyle dediğini duymadın mı? Kullarımdan şükredenlerin sayısı çok azdır. İşte o az olanlardan beni kılması için Allah'a dua ediyorum deyince eyvah eyvah ey Ömer diyor. Herkes Kur'an'ı senden iyi anlıyor. Sana yazıklar olsun. Şükreden kul olabilmek, o azlardan olabilmek çok önemli ve çok mühim. Değerli gençler, peki şükreden bir kul olmanın ilk işareti, ilk başlangıcı nedir? Onu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Diyor ki Allah'ın Resulü Peygamberimiz, kul Allah katında şükreden bir kul olarak yazılabilmesi için şu iki şey yapması lazım diyor. Bu iki şeyden birisi dini konularda kendinden daha yüksek olanlara bakması lazım. Yani bu benden daha çok namaz kılıyor, bu benden daha çok hacca gidiyor, bu benden daha çok ibadet ediyor, bu benden daha çok ahlaklı. Dini konularda daima kendinden yüksek olanlara bakması. Ama dünyevi meselelerde, dünyevi konularda her zaman kendinden aşağıdakilere bakması lazım. Kim gibi? Sadi Şirazi gibi. Sadi Şirazi rahmetullahi aleyh diyor ki bir gün ayakkabım yok diye çok hayıflandım diyor. Camiye gittim sinirle diyor, ayakkabım yok diye diyor. Yalın ayak gittim ama baktım ki orada ayakları olmayan bir adam var. Namaz kılıyor. O zaman kendi kendime dedim ki sana yazıklar olsun. Sen ayakkabım yok diye hayıflanıyorsun ama bak ayakları olmayanlar var. Dolayısıyla neyi anlatıyoruz? Şunu anlatıyoruz. Dünyevi meselelerde daima kendimizden aşağıdalara bakmak. Bugün günümüzde modern insanlara şöyle baktığımız zaman her zaman hasetle, fesatlıkla, hırsla daima kendilerinden daha zengin olanlara, kendilerinden daha ileride evleri, barkları olanlara, kendilerinden daha iyi arabalara binenlere bakarak ömürlerini hep haset, fesatla, hırsla ve büyük bir sıkıntıyla, psikolojik rahatsızlıklarla geçiriyorlar. Ve şu hayatta, şu kısacık hayatta mutlu olamadan göçüp gidiyorlar. Halbuki, halbuki ellerindeki bulunan nimetlerin kıymetini bilseler, şükrünü yerine getirseler, şükrünü yerine getirseler, kendilerinden daha aşağıda durumdaki, fakir ülkelerdeki, fakir insanların hallerine bakarak hallerine şükretseler, Cenab-ı Hak onlara nimetlerini de artıracak, onları mutlu mesut da edecek. Çünkü şükür, şükür insana mutluluk veren bir kaynak.
Şükrü nasıl yerine getireceğiz? Şükrü nasıl anlayacağız? Onu da şöyle anlayacağız. Değerli gençler, şükür nimetin daima kendi cinsinden olur. Şükür daima nimetin kendi cinsinden olur. Nasıl derseniz, eğer para nimetin varsa, varsa, paran varsa, pulun varsa, hesabında birçok paran varsa bunun şükrünü yerine getirmek namaz kılarak değil. Bunun şükrünü yerine getirmek zekatını, fitreni ve hayır hasenatını vererek olur. Kapının önünde bir tane araban var. Çok güzel, son model lüks bir araba. Ama o lüks arabayı, arabanın içine her bindiğinde elhamdülillah diyerek, bu da önemli. Ama elhamdülillah diyerek şükrünü yerine getiremezsin. O lüks araba seni camiye getirip cemaate getiremiyorsa şükrünü yerine getirememişsin demektir. Sağlık nimeti. Sağlığın yerindeyse hastaların haline bakarak, namaz kılamayan, oruç tutamayan, Allah yolunda çaba sarf edemeyenlerin haline bakarak elhamdülillah benim sağlığım yerinde, Allah yolunda koşturmalıyım. Camide cemaate koşturmalıyım. Cumalara koşturmalıyım. İhtiyaç sahibi insanların yardımlarına koşmalıyım diye sağlık nimetinde şükrünü böyle yerine getirmemiz lazım. Ve Kur'an ilk suresi Fatiha Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlar. Yani şükürle başlar. Ve müminleri, Müslümanları överken ve ahiru davahum elhamdülillahi Rabbil Alemin. Onların son duası Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye son dualarının da şükür olduğunu bizlere belirtir, bizlere söyler. Hazreti Ömer Efendimiz bir gün bir tanesine diyor ki nasılsın? Adam diyor ki elhamdülillah iyiyim ya halife ya emrel müminin. Ben de senden duymak istediğim cümle buydu diyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İyi misin? Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Böyle bir cümle olmaz gençler. İyiyim elhamdülillah. Biz ancak Allah'ın izniyle iyi olabiliriz. Allah bize müsaade ettiği müddetçe iyi olabiliriz. O yüzden önce hamdımızı Allah-u Teala'ya göstermemiz gerekir. Allah-u Teala'ya vermemiz gerekir. Çok değerli sevgili gençler, böylelikle, böylelikle şükrün daima peşinde koşup, şükür nimetinin, kulluğun sağ kanadı şükür, sol kanadı sabır. Bu ikisini birlikte yürüterek cennete uçabilmenin, kulluğu yerine getirebilmenin yolu bundan geçer. Şükürsüz hiçbir zaman hiçbir nimetin kıymetini anlayamazsınız. Anlayamadığınız gibi de Allah size öyle hasetler, öyle Allah size öyle hasretler, öyle sıkıntılar, öyle problemler verir ki bunun içinden çıkamazsınız. Rabbim cümlemizi şükreden kullardan eylesin. Peygamber Zişan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisiyle sohbetimi bitirmek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün İbn Abbas'a dedi ki bu gece nasıl sabahladın? O da dedi ki ya Resulallah bu gece Allah'a hamd ederek sabahladım. Elhamdülillah diyor. Allah'a hamd ederek sabahlamak mümin için yeterli. Hazreti Ömer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hem Peygamber Efendimizin mucizesini işaret eden bir husus hem de çok güzel bir mesele olduğu için onunla bitiriyorum. Diyor ki Hazreti Ömer'e, ey Ömer şu üzerindeki güzel elbise, gömlek yeni mi, yıkanık mı? Diyor ki Hazreti Ömer Efendimiz, ya Resulallah yıkanık.
Daha önceden benimdi, yıkadım giydim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona şunu söylüyor. Diyor ki ey Ömer, yeni giy. Hamd eden ol, şehit olarak öl. Hazreti Ömer de şehit olarak öldü. Allah Resulü'nün mucizesine tanıklık oldu. Tanıklık etmiş olduk. Cenab-ı Hak bizleri azlardan eylesin, şükredenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.